Bülent Ersoy, daha önce yaşamının film olacağını açıklamıştı. Hayatını konu olacak film için gelen teklifleri ince ince değerlendirdi. Bülent Ersoy, hayatının filmi için anlaşmaya vardı. Bülent Ersoy, yıllar önce sahne almaya başladığında tüm emniyet ayağa kalkmıştı. Büyük bir hukuk mücadelesi veren Bülent Ersoy, her Türk vatandaşı gibi kurallara uyacağım diyerek çizgisini bozmamıştı. Öyle ki Bülent Ersoy, bin dokuz yüz yetmişli ve seksenli yıllarda mecliste bile sık sık tartışma konusu olmuştu. Sanatçılığına, kıyafetine hatta kişiliğine kadar varan hakaretleri şöyle demişti: Memleketin bu kadar meselesi varken ne diye benimle uğraşıyorlar? Bülent Ersoy, Ağustos bin dokuz yüz seksende İzmir Fuarı'nda seyircilerden gelen tezahürat sonrası göğüslerini açınca İzmir Cumhuriyet Savcılığı hakkında soruşturma açtı. Eylül bin dokuz yüz seksende Kordon'daki evinde bir hakime hakaret ettiği gerekçesiyle tutuklanarak Buca cezaevinde tutuklu kaldı. on iki Eylül darbesi sonrası Haziran bin dokuz yüz seksen birde sahne yasağı aldı. sekiz yıl sonra, sekiz Ocak bin dokuz yüz seksen sekizde sahneye kadın kıyafetiyle çıkmasında maruz olmadığı bildirilerek yasağı kaldırıldı. Haberi alan Bülent Ersoy, gözyaşlarım dindi dedi. Evren, konuyla ilgili yirmi bir yıl sonra şunları söyledi. Bugün olsa Bülent Ersoy'a yasak koymazdım. Ayrıca Bülent Ersoy, yasaklı olduğu yıllarda çeşitli Avrupa ülkelerinden de vatandaşlık teklifi aldı. Bülent Ersoy, bunların yanı sıra Adana'da bin dokuz yüz seksen dokuzda Çırpınırdı Karadeniz şarkısını söylemediği gerekçesiyle sahnede kurşun yağmuruna tutulmuştu. Kendisini öldürmeye kalkan Hacıtepe isimli kişi on dört yıl hapis cezası almıştı. Rıdvan Dilmen, sahnede şarkı söyleyen Bülent Ersoy'u dinlerken, yanında oturan dönemin ünlü sinema oyuncusu Zeynep Değirmencioğlu'na, "Abla, ben Bülent Ersoy'a nasıl hastayım anlatamam. Sesine çok hayranım" der. Bu esnada Bülent Ersoy ise Rıdvan Dilmen'in konuştuğunu ve kendisini dinlemediğini düşünerek rahatsız olur. Bunun üzerine sahneden sözlü sataşmaya başlar. Şeytan mısın, Şam şeytanı mısın nesin, susar mısın? Rıdvan Dilmen, Bülent Ersoy'un bu sözlerini duyduktan sonrasını şöyle anlatıyor. Ben bir kötü oldum. Kendi kendime kurdum, kurdum. Bu arada kendisi kostüm değiştirmek için ara verdi, tekrar sahneye çıktı. İçi içini yiyen Rıdvan, Bülent Ersoy Biz Ayrılamayız şarkısını söylemeye başladığı esnada dayanamaz ve önünde şarap bardaklarını, bira şişelerini sahneye fırlatmaya başlar. Bülent Ersoy öfkeyle sahneden iner, Rıdvan Dilmen ise mekanı hemen terk eder. Olaydan kısa bir süre sonra Rıdvan Dilmen sakatlık geçirir ve İsviçre'ye ameliyat olmaya gider. O sırada yine bir Fenerbahçe gecesinde bundan haberdar olan Bülent Ersoy ise "Vallah'ın sopası yok" diyerek geçmeyen öfkesini dile getirir. Nihayet yıllar sonra aradaki buzlar ortak bir arkadaş vasıtasıyla erir. Rıdvan Dilmen'in yakın bir dostu olan Haydar Bey ile Bülent Ersoy ticari ortaklığa başlar. Bu vesileyle barışırlar. Ersoy, bin dokuz yüz seksen yılında London Palladium'da ve bin dokuz yüz seksen üç yılında Garden'da sahne alan ilk Türk sanatçı oldu. otuz Mart bin dokuz yüz doksan yedide ise Ümmü Gülsüm'den sonra etnik müzik sazlarıyla müzik holünde sahne alan ilk Türk sanatçı oldu. Ayrıca Ajda Pekkan ve Moreno'dan sonra olimpiyada konser veren ilk Türk sanatçısı. Sahnede elli kişiden oluşan orkestrasıyla dört saat süren bir program sunmuştu. Bugüne kadar otuzun üstünde albüm yayınlayan sanatçı, Türk müzik tarihinde isminden söz ettirdi. Sanatçı, klasik şarkılar alanında gelmiş geçmiş en önemli yorumcular arasında yer aldı. Müzik yaşamı boyunca sayısız ödül aldı. Geniş entervalli ile yüksek volümlü sesi, Japonya'da ses laboratuvarlarında yapılan testler sonucu yüzde yüz kusursuz bulundu ve bin dokuz yüz doksan yedi yılında Uluslararası Montumerit Müzik Doktoru unvanı ile ödüllendirildi. Ayrıca Bülent Ersoy bu film için iki buçuk milyon dolar para kazanacak. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.